Evet arkadaşlar, bugünkü videoda kroniği olan ama piyasası çok olan motorlar ve kroniği olmayan ama piyasası hiç olmayan motorları sıraladım. Motor alırken iki defa düşünün ve bu videoyu izleyin. iki yüz elli N K. Bakın arkadaşlar, bu motorun piyasası ballı ekmek gibidir. <laughs> Bayağı güzel satılır, kullanıcıları çok ama gelin gelelim bu motorun kroniklerine. Gösterge en ufak bir su gelince bozuluyor arkadaşlar. Ve çoğu arkadaşımın, çoğu tanıdığımın motorunun, e, bloğu kilitliyor arkadaşlar. Sebebi bilinmiyor. Kronikleri var. Düzgün kullandığınız zaman sıkıntı çıkmaz ama en kötü yine bir ekran bozulur. Kroniği olan bir motor ama yine piyasası ballı ekmek gibi satılıyor. Ve parça yetersizliği de var bir tık ama yine parçası yine piyasada var. Ama çoğu yerde yok. Kolay kolay servisinde falan bulamazsınız. iki yüz elli S R. Bakın bu motorun da piyasası ballı ekmek gibi. Alan arkadaşlar çok, kullananlar çok. Bu motorun göstergesi yine kronik arkadaşlar. <laughs> Bozulabiliyor. Ve göstergeleri de bir tık pahalı. Elektrik tesisatına su kaçırmayın. Bakın C F motorun elektrik tesisatlarının birçoğu, motorların birçoğunun elektrik tesisatı sorunlu abi. En ufak bir su kaçtığı zaman beyne su kaçıyor. Beyne gelen su yanlış yerlere artı eksi gönderiyor. Mesela arka frene basıyorsun abi, motor kontak açıyor. <laughs> Bir ara bir arkadaşımın motoru ne oldu? iki yüz elli S R'ına. Ve o yüzden söylüyorum abi, çok dikkatli ol. Alırsan göstergeye su tutma, elektrik tesisatına su tutma, bloğu su tutma. Bazen bujilerin arasına kaçıyor motor, ateşleme yapmıyor, çalışmıyor. Çok kronikleri var. Ama yine piyasası balla ekmek gibi on numara beş yıldız satılıyor. dört yüz elli S R. Bu motorun piyasası çok çok fazla abi. Adamlar buna kaç milyar verip sıfırını alıyor. Ama gelin gelelim. Bakın bunun gösterge sorunları abi çok var. Bunun göstergesi otuz bin lira. Bakın abartsız söylüyorum, otuz bin T L bir elli C C motor parası göstergeye harcıyorsunuz. Yağ soğutucu sorunu var. Ama bakın bu motorun top speedleri çok çok güzel. iki yüz yirmiyi stok halde, orijinal halde görüyor. Bu motora yazılım attığınız zaman, ufak tefek dişlerle oynadığınız zaman, bloğunda ufak tefek bir farklılıklar yaptığınız zaman iki yüz kırk hızlara, iki yüz kırk kilometre hızlara çıkıyor. Top speed'i güzel ama yine elektrik tesisatı sorunlu, orasına burasına su kaçırmayın. Göstergesi sorunlu ve bu motorda ekstra yağ soğutucu sorunu var. Bu motorlardan bir tık uzak durun ama piyasası şu an ballı ekmek gibi. Piyasası olmayan ama çok çok güzel olan motorlar Yuki Taro G P iki. Bakın bu motor Ruhsat da U K olarak geçiyor ama değil. Taro diye bir marka var. Gayet güzel bir marka. Motorlarını inceledim, kullandım, yorumlarını okudum. Kullanan arkadaşlar var, alan arkadaşlar var. Genel yorumlar var. Bu motor çok güzel bir motor. A bir ehliyetiyle kullanılabiliyor. Ruhsatta yüz yirmi beşlik olarak geçiyor ama iki yüz C C bir motor. Top speed'i orijinal elde yüz elli üç. Yani bu top speed abi on numara. Bu motorun parçasını bakkalda dahi bulursunuz abi. Gitti ki Ruki Taro G P iki grenaj takımı, orası burası. Direkt bulunur. Parça yetersizliği yok. Sadece serviste var. Sen de serviste yaptırma be kardeşim. Ve kolay kolay da böyle bozulan bir motor görmedim ben açıkçası, yorumlarını falan okuyorum. Gayet güzel motor. Yani şöyle söyleyeyim, birçok iki yüz ellilikleri deliyor abi. Ufak bir yazılım mazılım bir şeyler yap. Dişi değiş. Yani top speed'i yüz yirmiye arttırırsın ve yüz yirmide birçok iki yüz ellinin iki yüz elli C C'nin göremeyeceği bir top speed. Bir diğer motorumuza geçelim. Bu kurye arkadaşlar için arkadaşlar Arora Vesta elli. Bakın bu Arora Vesta elli dediğim motorun şu an sıfırı seksen beş bin lira. Bu motorun özelliklerini sayayım. Bu motorun şasisi bir tık uzun arkadaşlar. Uzun bir motor, güzel bir motor ve, e, Y K S, pardon kafam karıştı, Arora Vesta elli diyecektim. Şimdi arkadaşlar bu Arora Vesta ellimizin en güzel özelliği, bunda Honda ayarında bir blok var. Blok var. Direkt Honda bloğu da diyebiliriz. Ama bence demeyelim. Honda ayarında bir blok var diyelim. Şimdi neden bunu diyoruz? Bunun bloğu çok sağlam arkadaşlar. altmış bin, yetmiş bin, seksen bin kilometreleri çok rahat gören bir motoru var. Ruhsatlı ellilik olarak geçiyor ama makine yüz yirmi beşlik. Ben zaten bizde olan bir motor. Diğer videolarımı da izleyip inceleme videolarını görebilirsiniz. üç bin kilometrede çok şükür bir sorun yaşamadık. Motoru satıyoruz. yetmiş bin liraya ilana koydum. Fakat kimse almıyor. Soran hiçbir şekilde yok. Ama şimdi gelin gelelim motorun ekstralarına. Komple U T T S cihazı, yemek sepeti çantası, yemek sepeti yeleği, disk kilidi, ondan sonra zincirli kilit falan filan, kask, ekipman, bir dünya şey. Yani motorda rahat bir otuz beş bin lira ekstra var. Belki daha fazla. Telefon tutacağı, rüzgarlık, bunlar da para arkadaşlar. Telefon tutacağı, tutacağı burada en kalitelisinden, direkt set halinde. Motor zaten üç bin kilometrede sıfır ayarında bu motor arkadaşlar. yetmiş bin lira, yani şöyle düşün, otuz beş bin lira, otuz otuz beş bin lira ekstrası var. Motor üç binde sıfır ayarında. Bir kere yana doğru düşmesi var. O da kaza anlamında değil. Site girişinde düştü. Bu motorun piyasası yok ama bunu da alabilirsiniz. Gerçekten güzel motor, uzun kilometrelere göre dayanıyor. Ve kurye arkadaşlar için on numara beş yıldız. Bir diğer motorumuz T V S Raider yüz yirmi beş. Bakın bu motoru Diyelim sıfırını yüz yirmiye aldınız. Abi bu motoru seksene satamazsın. Yani piyasası öyle çok fazla olan bir motor değil. Ya yine satarsın seksene ama düşün yüz yirmi bin lira veriyorsun. Motorun kontağını açtığın gibi kaç bin lira değer kaybı oluyor. Ama şöyle bir durum var. Bu motorda elektronik marş sistemi var. Marşa basıyorsun, direkt bir saniye sonra otomatik çalıştırıyor. Soğuk havalarda hani böyle marşa basayım çalışana kadar elim marşa takılı kalsın, yok. Japon ayarında bir motor. Yine abartmayayım ama dayanıklılığı falan Japon ayarında. Kilometre ne kadar gider bilmem. Torku falan güzel, dayanıklılığı güzel, parça kalitesi, parçaları her yerde var. Güzel bir motor. Bunu yani şöyle söyleyeyim, böyle altmış beş yetmiş bin lira bandında düşük kilometreyle bulursanız alın. Piyasası çok fazla yok ama şu an bahsettiğim bu T V S Raider yüz yirmi beş abi kullanmak istiyorum diyorsanız alın. Hani bu motorları kolay kolay satamazsınız. Satan bir tanıdığım var. O da elli bin liraya vardı, acil para lazım diyor. Onun kilometresi kaçtı hatırlamıyorum. Kırmızı güzel bir motordu. Bir diğer motorumuz abi hem piyasası yok, hem parça kalitesi yok, hem dayanıklılık yok, hem blok dayanıklılığı, yani hiçbir şey yok. Mondial Trifle yüz yirmi beş. Arkadaşlar bu motoru gördüğünüz yerde uzaklaşın. Bu motoru ben aldım on kilo on bin kilometre sorunsuz kullandım diyen varsa inanmayın abi. İlla kullanan vardır da bakın çok kroniği var bunun. Bu arkadaki ekran kablosu kısa arkadaşlar ve siz her sağ sol yaptığınız zaman bu kablo, nasıl diyeyim ben sizlere, soyuluyor, inceliyor, böyle bayağı eziliyor sağ sol gidonu yaptığınız zaman ve bir süre sonra bu kopuyor. Bu da göstergeniz bozuluyor abi. Hani bakıyorsun, soketini çıkarıyorsun ve koptuğunu da kolay kolay anlayamıyorsunuz arkadaşlar. Haliyle lan benim göstergem bozuldu, ben yeni gösterge alayım. Yeni gösterge alıyorsun ve yeni taktığın gösterge de çalışmıyor. Tamirciye gidiyor, servise gidiyor, oradan oraya en son böyle siyah şeyi korumayı çıkarıyorlar. Bir bakıyor kablo kesilmiş, onu falan yapıyorlar. Yani arkadaşlar uğraşırsınız yıkadığınız zaman. Ya şöyle söyleyeyim, tuşlarla alakalı elektrik aksamında bir sıkıntı yok. Yıkadığınız zaman böyle kontağı açayım, C F motordaki gibi işte arka frene basayım motor kontak açsın, böyle bir durum yok ama gösterge zaten sorunlu. Ve bunları da şöyle bir problem var. Yıkadığınız zaman motor çalışmıyor. Kurumasını bekliyorsunuz. Genellikle bujilerin aralarına falan su kaçıyor. Yani yanınızda bir buji, <laughs> buji anahtarı gezdirin ve bu motoru gidip de seksen bin lira sıfırına veriyorsunuz. Bu motoru kırka dahi satamıyorsunuz abi. Alan arkadaşlarım var, satmaya çalışan arkadaşlarım var, satamamış olan arkadaşlarım var, yani öyle söyleyeyim. Gördüğünüz yerde uzaklaşın. Ya da ben alacağım falan kronikleriyle uğraşırım, motordan anlıyorum. Seviyorum böyle motor kullanmayı diyorsanız. Böyle ben uğraşırım bununla abi, motorum olacak zaten. Ben böyle acemiyim. Bu motoru aldığımda anasını ağlatırım ben bununla. Zaten kaza yaparım diyorsanız gidin kırk milyarı düşük kilometreli böyle yirmi üç yirmi dört çıkışı bulursunuz illaki. Bir diğer motorumuz, bakın ben de kullandım. Piyasası öyle çok fazla yok. Ama böyle otuza kırka temizini bulabilirsiniz. Sadece bir tık kilometresi yüksek olur. Y K S Arome yüz yirmi beş otomatik motor. Vitesli değil. Kalıplı abi, böyle baktığın zaman bayağı kalıplı, ciğerli bir gibi duruyor. Elektrik aksamı olarak abi on numara beş yıldız makineye. Anahtarsız giriş, dörtlü, işte selektör düğmesi, tasarımlı far, ekranlı gösterge, ısı sensörü. Abi yok yok bu makinede ya. Ya bunu düzgün kullandığınız zaman sorun açmaz abi. Ben iki bin kilometre kullanmışlığım var. En sonunda bağlattım. Motor hala Sefaköy yedi evinde yatıyor. Ve yakalatmadan önce kaza da yaptım. Bir güzel motorun her yeri pert arkadaşlar. Arka lastiği dahi patlak. Motorda yağ kaçağı var. iki üç gün ben bununla yağsız binmişim. Bunda yağ kaçağı vardı. Ben sürekli caddeye çıkıp geziyordum abi. Top speed denemesi yapıyordum. Yani öyle söyleyeyim ben sizlere. Anasını ağlatmama rağmen bayağı güzel gitti. Y K S Arome yüz yirmi beş piyasası olan bir motor değil. Güzel duruyor zaten, araştırabilirsiniz. yüz yirmi beş C C bir motor. Ruhsatları yüz yirmi beşlik. Keşke ellilik olsaymış. En azından sigorta derdinden kurtulurmuşuz. ellilik olması benim de işime gelirdi. Ben motoru bağlattım da sigortası yoktu bir de. Otoparktan çıkarmak için sigortayı ödedik. Daha çıkaramadık tabi. Zaten çıkarmayacağız, yer yok. Evde yer kalmadı anasını satayım. Eşyaları almaya gideceğiz yakında otoparka. Sizlerle de paylaşırım motorun son halini. Bayağı yani içinden geçildi motorun. Bu motoru güzel motorudur. Alın kullanın abi. Bu sele altı falan da bayağı geniş. Çantanızı mantanızı da koyarsınız. Sizi düşündüğüm için söylüyorum. Piyasası bu arada gerçekten yok. Yani var ama öyle çok yok, anlatabiliyorum mu? Gidip de böyle sıv-, yetmiş seksen bin liraya çok çok böyle iki yüz üç yüz kilometrede olanını alıp da yine aynı paraya satamazsınız abi bunu. elliye dahi zor gider, belki gitmez. Bakın Çin marka bir grubun, yani Çinli grubun Çin malı bir motorun sıfırını almayın abi. Sıfırları pahalı aldığınız zaman da hemen hemen hiçbirinin piyasası yok. C F Moto hariç. Abi motorun kroniği var, piyasası var. İyi motorlara bakıyorum, piyasası yok. Garip bir ülkeyiz arkadaşlar. Bayağı garip. Şu aralar mesela piyasada fazla görmüyorum. Q J motor, bu Y K S Q J motor iki yüz elli arar, dört yüz arar. Bunlar çok güzel motorlar arkadaşlar. Bakın Çin grubunun en iyi motorları olabilir. Abartsız söylüyorum, Çin grubunun en iyi motorları. Q J motor iki yüz elli arar ve Q J motor dört yüz arar. Ya müthiş bir şey abi ya. dört yüz ararın sesine bakın. iki yüz elli ararın sesine bakın. Abi sesleri bildiğin R altı gibi ya. Bayağı iyi çıkıyor. Ve bu motor Çin grubunun abi en dayanıklı, en güzel motorlarından diyebilirim. Uzun kilometre yapar mı o kadarını çok fazla emin değilim ama gerçekten Çin grubunun en iyi makinalarından. Yani dört yüz elli S R'dan iyidir. Ve hiçbir kroniği yok. Bu gerçek. Hiçbir kroniği yok abi. Yıkarken istersen Motoruna tazikli su vur. Göstergeye tazikli su vur. Hiçbir problemi, kroniği yok. Gönül, gönül rahatlığıyla alabilirsiniz abi bu makineyi. Kusura bakmayın biraz ön kamera açıldı ama. Eski kasa M T yirmi beş. Arkadaşlar yüz yetmiş bin lira para istiyorlar. Motor kırk elli binde ve yatak sarma olasılığı da yüksek. Yani piyasası yine ballı ekmek gibi. Yani ben olsam ben de alırdım. Ama şöyle söyleyeyim, şöyle bir mantıken düşündüğünüz zaman alınacak bir tercih değil. O paralara yani çok motor var ya. Yani o paralara gerçekten çok motor var. Yani farklı bir motor düşünebilirsiniz. Yani yine Yamaha almak istiyorum diyorsanız M T yirmi beş eski kasa böyle iki bin on altı iki bin on yedi yine siz bilirsiniz. Güzel kullandığınız zaman sıkıntı yaratmaz ama temiz kullanılmamış olanına denk geldiğiniz zaman biraz başınızı ağrıyabilir. Neyse bu arada gece saat tam dört elli beş, hemen hemen beşe denk geliyor. Çekimlerle falan da uğraştık bu akşam. Diğer Altay'ın falan çekimlerini diğer videoları da YouTube'da izleyebilirsiniz. Sizleri seviyorum. Diğer videolarda görüşürüz. Abi C F motora bulaşmayın. Tek söyleyeceğim şey bu. C F motora bulaşırsan yani ustan o kadar sevinir anlatamam, öyle söyleyeyim. Sanayiyi zengin edersin.